Marul kesmiş. Marulu en güzel yeridir burası. Marulu böyle kesip atıyor ya. Bu maydanoz atılacak bir maydanoz mu? Bir kasa bak roka var. Rokayı görüyor musun?
Mahallemdeki çöpe baktığımızda ne kadar çok şeyi boşa harcadığımızı birlikte gördük. Ama her gün aynı şekilde atmaya, boşa harcamaya devam ediyoruz. İsrafa engel olabileceğimizi düşünerek 18 videodan oluşan bir seri yapmaya karar verdik. Projemizin amacı bu toprakların özdeğerleri olan bereketi yaygınlaştırmak, israfın önüne geçmek ve bilinçli tüketimi teşvik etmekti. Gıda israfının nasıl farklı aşamalardaki bilinçlendirme ile önlenebileceğine karar verdik. Alışverişinden bozulduğunu nasıl anlayacağımıza, çöpe atılanlarla ne yapacağımıza, su tasarrufundan enerji tasarrufuna pek çok konu vardı. Daha proje devam ederken büyümeye başladı. Kendi belediyemiz Üsküdar ile işbirliği yaptık ve Türkiye'deki tüm belediyelere örnek olabilecek sürdürülebilir kalıcı yeni çözümler üretmeye başladık. Biz dijital içeriğimizi üretirken basılı mecralar ve televizyonların da çok ilgisini çekti. Kendi gösterimiz ve etkileşimimizin haricinde ciddi bir basın görünürlüğü de aldık. Biz gıda israf etmemeyi büyüklerimizden ve bu topraklardan öğrendik. Arada birazcık unutmuş olabiliriz ama her şeyi tekrardan kolları sıvayarak yapmamız mümkün. Bu videonun da amacı, bizim var olma amacımız da bu. Hadi gelin hep beraber el ele verelim.